Hristiyanların çoğunlukta olduğu Endonezya'nın Doğu Nusa Tenggara eyaleti çocuk bodurluğunun en yaygın olduğu bölge. Bölgede hizmet eden bir başepiskopos Hristiyanları gelişim bozukluğuyla mücadele etmeye çağırdı.
Aziz Assisili Francis, kilisenin Paskalya ayininde konuşan Başepiskopos Petrus Turang, çocuklarda bodurluk rahatsızlığıyla mücadele etmede rolümüz aynı zamanda ekolojik adaleti gerçekleştirmeye yönelik somut bir adımdır dedi. Bodurluk, yetersiz beslenmenin ve tekrarlayan hastalıkların bir göstergesidir. Başepiskopos Turang, Katoliklerin sorunu çözmek için somut adımlar atması gerektiğini söyledi. Başepiskopos, inanlıları yoksul ailelerin çocuklarıyla dayanışma içinde olmaya ve hükümetin bu konudaki çalışmalarını desteklemeye çağırdı. Diriliş Bayramı'nın İsa Mesih'in fedakarlığını hatırlamak için önemli bir zaman olduğunu söyleyen Başepiskopos Turang, insanların hayatta kalmasını sağlama ve bakımlarına yardımcı olma sorumluluğumuz var dedi. Hristiyanların çoğunlukta olduğu Doğu Nusa Tenggara eyaleti, Endonezya'da çocuk bodurluğunun en yaygın olduğu bölgedir. Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan araştırmaya göre ülke genelinde 5 yaş altı çocukların yaklaşık 30 milyonunda gelişim bozukluğu görülüyor. Halkın %80'den fazlasının Hristiyan olduğu Doğu Nusa Tenggara eyaletinde ise bodurluğun görülme oranı %35,3'tür. 5 milyon nüfuslu bölgede yaklaşık 90 bin aile aşırı yoksullukla mücadele ediyor. Endonezya hükümeti evli ve hamile kadınlara düzenli sağlık kontrollerinin yapılması da dahil olmak üzere bir dizi önlemle önümüzdeki yıl bodurluğu %14 oranında azaltmayı hedefliyor.